Türkiye'nin en son best modelı geliyor. Sadece Türkiye'de best model olmadı. Best model of the world'te de dünyada da birinci oldu. Aa. Onur Seyit Yaran geliyor alkışlarla. Evet, oradan bir kız arkadaşımız bayağı buradayım diyor. <laughs> buradayım diyor. Nasılsın? Onurdu İyiyim, değil mi? Evet. Onurcuğum, hoş geldin öncelikle. Hoş bir daha sen söyle, bu sene ne zaman düzenlendi Bence ee, ve... 12 Ekim'de İstanbul'da düzenlendi Türkiye yarışması. Evet. Orada birinci oldum. Evet. Orada Türkiye'yi e, temsil etme hakkı kazandım. Aha. Hı -hı. Sonra World'de 3 Aralık'ta yani iki hafta önce. Evet. Şu anda çünkü 16 Aralık'tayız. <laughs> Değil mi? aldım. Sonra da çalış... <laughs> Çalışıp geldim. Konuşurken insan bakarken bir gidiyor tabii haliyle. Yani. <laughs> Adamın ses tonu da etkileyici. Bir garip bir şey var adamda. Vallahi garip bir şey var. Böyle anlatıyor. Sonra... <laughs> 2 Ekim'de düzenlendi. 4 Ekim civarı zaten ben hazırdım. <laughs> evet, güzel bir şey bu. Ağlan enerjin güzel yani. Onun için söylüyorum. Sağ ol. Rica ederim. Ne yapacaksın bize şimdi hadi bakalım. Şey, hadi en yakışıklı, <laughs> seç en güzel, hadi bakalım. Hadi bakalım sahne senin. Şimdi ne yapacağım bakalım hadi. <gülüyor> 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 Abi bizim bu program biraz el er meydana. Evet. Gerçekten de ne yapmak istiyorsun ileride? Neler yapmak istiyorsun? Oyunculuk yapmak istiyorum. Oyunculuk. Dizi, sektörü evet, dizi istiyorum. sektörüne. Evet, dizi sektörüne. Zaten best modulu kazananların hiçbirisi modellikle devam etmedi herkes. Yani. Evet. evet. Ee, eğitim eğitim alıyor musun? <laughs> evet başladım eğitim. İzlediğin alıyorum. hangileri? En çok hangi dizileri izliyorsun mesela? Ee, tabii ki. Evet Çağatay Ulusoy. Un. Çağatay Ulusoy. Aynı şekilde başka bir best model. Kıvanç Tatlıtuğ'un. Kıvanç Tatlıtuğ'un. Evet, evet. Zaten hepsi best model. Çok acayip bir şey. Ben hepsiyle bu programı şöyle yaptım biliyorsun değil Öyle mi? mi? Biliyorum. <laughs> Vallahi hepsi de oldu yani. Hani benden şey dolayı olmadı da oldular yani. Evet. <laughs> Sen de olacağım biliyorsun yani. İnşallah. Birşallah. Onlar bile sonradan dönüp suratımıza bakmadılar biliyor musun? Estağfurullah. Şaka şaka. Şaka şaka. Ünlü olunca tanıyacak mısın Beyaz Tabi'ne? Estağfurullah. <laughs> Öyle gençliğine, güzelliğine güvenme. Kafayı bir koyarım. Buradan ne ağız kalır ne burun kalır. Onu göz. Ya ya. Ya aslan kardeşim benim.